İnfertil hastalarda aşılama nedir? Yani biz infertil olan ama tüp bebeğe geçmediğimiz hastalarda erken dönemde spermleri rahim içine koyarak gebelik şansını arttırabiliyoruz. Özellikle bir yıl gebe kalamayan ve infertilitesi olan hastalarda ilk başta yapacağımız tedavi aslında bu. Bunu bir veya iki kez yapıyoruz. Spermleri hazırlatıyoruz ve yumurtlama döneminde rahim içine koyarak spermin rahim içine geçişini, yumurtayla buluşma şansını arttırıyoruz. Böylece gebelik şansı artıyor. Basit bir işlem, basit bir tedavisi var ve yani hastalarımızı yormayan, sıkıntılı olmayan bir işlem. Yani süreç olarak da tedaviye başlıyoruz ve yumurtlama döneminizde de spermi içeri koyuyoruz. İçiniz rahat olsun, acele etmeyin.